Personal Trainer'la çalışmadan önce kişisel antrenörünüzün size yapacağı fiziksel analiz testleriyle vücudunuzun tam olarak neye ihtiyacı var bunu ortaya çıkarabiliyoruz. İkinci adım ise vücudunuzun ihtiyaçlarına yönelik hazırlanacak programı uygulama evresi. Biz genelde insanların bu adımda zorlandığını görüyoruz. İşte tam olarak da personal trainer'ının etkili olan baskın e, farkı burada ortaya çıkıyor. Çünkü e, bir personal trainer'la, trainer'la çalıştığınızda her zaman motivasyonunuz yüksek. E, antrenmanda hata yapmanız e, hiçbir zaman e, mümkün olmayacak ve e, yüksek yoğunluklu, e, nitelikli antrenmanlar yapabilecek konuma gelebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra insanların e, yine e, zorlandığı nokta istikrar ve düzenli şekilde antrenman yapma. E, bir personal trainer'la çalıştığınızda özellikle e, antrenman yapma istikrarlılığı ve devamlılığı ciddi bir şekilde artıyor. Bütün bu e, opsiyonları ortaya koydu, koyabildiğinizde zaten başarılı bir sonuç ortaya çıkmış oluyor.